Kızım. Mısır unlu, zerdeçallı, çörekotlu ekmekler pişirdim. Ve çok mutluyum. Yavru kedi sosyalleşiyor. Annesiz bir kedi büyütmek çok zor. Bir süre sonra diğer kedileri yabancı olarak görüyor ama sosyalleşmesi lazım. Yani kendi türleriyle bir olması lazım ve şu anda çok mutluyum. İkisi de dişi. İkisi de iyi anlaşıyorlar şu anda. Yemek vermek istiyorum ama o kadar güzel ve huzurlu uyuyorlar ki bu anı bozmak istemiyorum. Yaşasın.